Covid-19'un gripten daha ağır olmadığı, gripten daha öldürücü olmadığı, immün sistemi zayıf ve kronik hastalığı olan insanları tehdit ettiğini konuşmuştuk. Deliller de bu yönde. İtalya'da yüksek ölüm oranının nedeninin hastanelerdeki kötü hijyen koşulları ve hastane mikrobu olduğu artık ciddi delillerle ortaya kondu. Covid-19'un işte bir mutasyon sonucu oluşmadığı, önce Amerika'da bazı araştırmaları Çin'e taşımaları sonucu belki de Çin'den kaçan bir virüs olduğu ciddi delillerle Amerika'da tartışılıyor. Trump hükümeti suçlanıyor bu konuda. Amerikan medyası adeta kaynıyor. Bunları geçelim. Biz önümüze bakalım. Şimdi bu enfeksiyon bahanesiyle tüm dünyada temel hukuk, çekirdek haklar ihlal ediliyor ve askıya alınıyor. Şimdiden Romanya, Polonya gibi ülkeler Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ni askıya aldı. Yine ülkemizde sokağa çıkma yasakları devam ediyor. Tüm dünyada böyle. Tüm dünyada virüs, salgın, enfeksiyon bahanesiyle hukuk ihlal ediliyor. Kişisel haklar ihlal ediliyor. İnsanların geçimleri, ekonomileri, ekonomi geçim bilimi dersek, geçimleri yok ediliyor. Birçok kişi ve firma iflas etme noktasında. Devletin elbette bazı hakları var. Örneğin bir kuduz salgınında veya İspanyol gribi gibi tehlikeli bir salgında elbette bazı temel haklar ihlal edilebilir, askıya alınabilir. Bunu kabul ediyorum. İspanyol gribi 50 milyon insanı öldürmüş.
Ancak Covid eşittir İspanyol gribi değil. Covid eşittir bir kuduz değil veya bir Ebola değil. Peki yetersiz delille, yetersiz bilgiyle nasıl insanların temel hakları ihlal edilebilir, askıya alınabilir? Bunu konuşmalıyız, araştırmalıyız, sorgulamalıyız. Çünkü çok uluslu şirketlerin egemen olduğu dünyada artık bir faşizmin, finans faşizminin boyunduruğu altına giriyoruz. Su kaynaklarımız, topraklarımız, anayasal haklarımız, geçimimiz, özgürlüğümüz ihlal ediliyor. Ne demek sokağa çıkma yasağı? Ne demek? Peki Covid ile ilgili yani bilgiler yetersizken, işte birçok yerde kendiliğinden iyileşme vakaları görülürken neden bu abartılı önlemler? Almanya'da farklı farklı açıklamalar geliyor. Birisi diyor ki işte virüse karşı önlem aldık, kazanıyoruz. Öbürkü diyor ki mesela bilim insanları, immünologlar, bakteriyolog, virologlar bu önlemler abartılı. Evet, bence de abartılı. Baktığımızda Covid-19'un tehdit ettiği kitle belli. Bilimsel veriler belli. Peki hukuk neden ayaklar altında? Neden? Yetersiz delillerle. Bakınız, çok uluslu şirketlerin bir amacı var. Birincisi, ulusal hükümetleri, ulus devletleri yok etmek. Güçlü muhalefeti yok etmek, akademileri sindirmek, özgür düşünen insanları yok etmek, kendi mal ve hizmetlerini pazarlayan, öven bir kitle yaratmak. Üniversiteler, tıp fakülteleri ve onların işte cahil, diplomalı akademisyenleriyle kısmi olarak bunları başardılar. Hukuk tüm dünyada artık askıda. Yavaş yavaş Avrupa'da bazı kıpırdanmalar, sorgulamalar başladı. Bu abartılı önlemler neden diye. Kalp krizinden, trafik kazalarından, kanserden, gripten çok çok daha fazla insan ölürken %2, %3 gibi ölüm oranına sahip Covid için bu önlemler neden? Amaçları üzüm yemek mi, bağcı dövmek mi? Ya da etkinliği kanıtlanmamış uyduruk aşıları zorla bize yüklemek mi? Ya da işte insan beynine, vücuduna çip yerleştirmek, bu şekilde dandik teknolojileri satmak mı? Şunu dikkat edin. Özgürlüklerimiz, temel haklarımız yavaş yavaş elimizden gidiyor. Seyahat hakkımız elimizden gidiyor. Suyun, sabunun yok ettiği bir virüsü Yani bizi mi öldürecek? İmmün sistemimiz zaten tanıyor bunu. Zaten kendiliğinden iyileşme olduğuna göre biz bununla birlikte yaşıyoruz. Çok uluslu şirketler tüm dünyayı şimdiden zorla aşıya ikna etmeye çalışıyorlar. Ve bunun ismi Nazi faşizmi değil, finans faşizmidir.